Hmm. <laughs> Arkadaşlar merhaba, ben zengin. Arkadaşlar bakın ben zengin. <laughs> Lan köylüler, siz burada ne yapıyorsunuz lan? Abi, abi lütfen bize para ver abi lütfen. Gidin lan buradan, gidin fak pis fakirler. Gidin buradan pis fakirler. Git. Aa. <laughs> Arkadaşlar bunlar pis fakir. <laughs> Pis fakirler ya. Evimi kirletiyorlar. Arkadaşlar bakın, bu benim evim elmastan ve altın ve zümrütten, şuna bakın. Çok güzel arkadaşlar, benim bir tane Bugatti'm var. Ne yapıyorsun Bugatti kardeş? İyiyim. Sen nasılsın Feriten? İyiyim ben de Bugatti. <laughs> Arkadaşlar şuna bakın, paralarıma bakın, paralarıma. Şuna bakın. Arkadaşlar ben şimdi maden kazmaya gideceğim. Arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar pis hırsızlar evime girmesin diye bir tane pusu kuracağım. Yani pusu kuracağım arkadaşlar tam buraya. Pis hırsızlar buraya girince tuzağıma düşecek. Hadi bakalım. Şuradan eşyalarımızı alalım. Şöyle. Arkadaşlar şuna bakın. <laughs> Ben bura kazılıymış. Ben buraya daha önce kazmıştım hırsızlar için. Şimdi arkadaşlar bakın. Tuzağımız için öncelikle arkadaşlar bir tane T, iki tane T N T, bir tane bası baskı plakası ve bir tane de kuma ihtiyacınız var arkadaşlar. Şuna bakın, çok zenginim. Şöyle paralarımı da envanterime alayım. Pis fakirler çalmasın. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar yapacağız. Öncelikle arkadaşlar buraya T N T'mizi koyuyoruz. Üstüne düşüp patlaması için arkadaşlar kum. Sonra üstüne de şöyle bas, hus ağacı koydum. Çünkü altım arkadaşlar hus ağacı, o yüzden pis hırsızlar fark etmesin diye şöyle. Bakın çok fark edilmiyor. Şimdi arkadaşlar isterseniz deneyelim siz de. Hmm. Bakın. Gördünüz mü? Nasıl düşüyor? Ve altta patlıyor böyle pis fakirler patlasın diye. Şöyle tekrardan. Lan. Şuradaki pis basınç plakasını aldım.
Tamamdır arkadaşlar. Aa, yine patlattım. Ben bir geride kalayım galiba. <laughs> Neyse arkadaşlar, ben madene gidiyorum. Hadi gel dostum Bugatti, gidelim. Tamam dostum. Hmm. Pis hırsız zengin gitti galiba. <laughs> Zengin gitti. Bayağıdır da birisini soyamıyordum ya. Bugün acaba kimi soysam? Şuradaki zengin gitti, acaba onu mu soysam? Hmm. Bayağıdır da soygun yapmıyordum. İyi olur bence. Hadi gidelim bakalım. Şöyle dikkatlice gidelim. Şöyle gidelim bakalım. Hadi bakalım gidelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Lan ne yapıyorsunuz burada? Beni sakın zengine söylemeyin, tamam mı lan? Abi bize vurma abi, biz fakiriz abi. Abi sen soyarsan kimseye söylemeyiz ama bize de para verir misin lütfen abi? Tamam tamam, sizinle paylaşırım arkadaşlar. Ama paylaşmak istemiyorum. Gelin lan buraya. Aa, aa yapma lütfen. Ha ha. Aa yapma. Gelin buraya. Ha ha ha. Şimdi arkadaşlar zenginin evine girelim bakalım. Bakalım. <laughs> Hadi bakalım gidelim şehrine köyü evime. Bakalım pis fakir ya da hırsızlar tuzağıma düşmüş mü? <laughs> Ha düşmüş pis fakir. Ha ha. Pis fakir, pis fakir. Ha ha. Ha. Abi lütfen beni çıkart lütfen. Ha, kal orada pis fakir. Pis fakir kal orada. Ha. Pis fakir. Ha ha. Ha arkadaşlar şu fakire bakın, hırsıza bakın. La ha ha. Ha, ha. Şu fakire bakın arkadaşlar. Abi lütfen beni bırak abi. Abi lütfen bırak beni abi, abi bırak. Seni bırakmayacağım pis fakir. Benim artık kölem olacaksın. Ha fakir olacaksın artık. Benim kölem olacaksın. Tamam abi, ne istediğini yaparım abi, lütfen beni bırak. Hayır köle fakir. Fakir pislik seni. Şimdi havla burada. Hayır abi havlayamam lütfen. Havla lan havla. Havla öldürürüm bak seni. Tamam. Hav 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 hav. Ha adam ol böyle, aynı köpek gibisin zaten. Ha. Ha aynı köpek gibisin. <laughs> Tamam abi ben gidebilir miyim? Kalacaksın lan burada. Ha, ha, ha. Neyse evime gireyim de biraz yatayım. Uzanayım biraz. Tuzağı da düzelteceğiz. <laughs>